Yuvarlana yuvarlana ayağa kalkıyoruz. Dertlerini biliyor musunuz? Aslında bunların dertleri şu bu falan değil. Ulan bu dindarlar ne zaman bizimle aynı haklara sahip oldular? Asıl dertleri bu. Her zaman İslam'la Müslümanlarla alay ettiler. Peki şimdi niye çok ses çıkıyor? Çünkü dedim ya, Müslümanlar artık 50-60 sene öncenin ezik, pısırık, korkak Müslümanı değil. Ses çıkardığımız için ses çıkıyor. Bunlar hep aynıydı. İslam'a saldırırlardı, Müslümanlara saldırırlardı. Güçleri zayıfladıkça saldırıları küçüldü. Eskiden güçleri çoktu, camileri ahıra çevirdiler. Eskiden güçleri çoktu, ezanı yasakladılar. Eskiden güçleri çoktu, hocaları astılar. Eskiden güçleri çoktu, Kur'an okumayı yasaklattılar. Kur'anları ahırlarda okudu bu hocalarımız. Ben tanıdım. Allah hepsine gani rahmet eylesin. Ben öyle hocalar tanıdım. Evladım dedi, biz ahırlarda eşeğin semerine saklıyorduk Kur'an'ı dedi. Jandarma elimizden almasın diye. Eşeğin semeriyle eşek arasına. O zaman güçleri çoktu, bunları yaptılar. Güçleri azaldı. Her hocayı savcılığa götürüp hapse attılar. İşkence ettiler, zehirlediler. En çok İslam savunucusu ben İsa'yım diye dolaşıyor şimdi. Durduk yere olmadı o adam. Bunun gibi size yüzlerce vaka sayarım. O meşhur olanı. Meşhur olmayanları da tanıyorum ben. Şimdi güçleri azaldı. Hiçbirini yapamıyorlar. Sadece küfredebiliyorlar. Bir gün gelecek. Onlar o günün geldiğini çok iyi biliyor. Sizden iyi biliyor da son çırpınışlarını yapıyorlar. İşte bize diyorlar ya, başörtülü bacılarımıza, çarşaflı bacılarımıza, sakallı kardeşlerimize, sarıklılarımıza, cübbelilerimize diyorlar ya, haydi yallah buradan diye Arabistan'a. Ulan benim dedelerim Allahu Ekber diye diye kelime-i tevhid bayraklarında ordunun başında koştururken bu toprakları fethetti. Milli mücadeleye kadar da Allahu Ekber diye bu ordu çalıştı. Şimdi bile ordumuz Allahu Ekber diye cepheye gidiyor. Rahatsız oluyorsan ben Arabistan'a değil de sen Yunanistan'a, ana vatanına gidebilirsin. Sen gidebilirsin. Biz burada mal sahibi olarak buradayız. Kiracı değiliz sizin gibi. Siz sonradan geldiniz buraya. Sonradan tohumlarınızı ektiler. Biz buranın mal sahibiyiz. Biz hancıyız. Siz sonradan geldiniz buraya. O zihniyeti de sonradan getirdiler. Allah'ın izniyle bu topraklarda İslam galip gelecek. Bir gün gelecek. Müslümanlara, Allah ve peygambere tek kelime hakaret dahi edemeyecekler. Az kaldı o günlere Allah'ın izniyle. Müslümanlar yeter ki Kur'an'a sarılsın.
Şuurunuzu toparlayın. Müslüman ve İslam şuurunuzu toparlayın. Güçlü olduğunuzu bilin. Eğer hakiki Müslümansak galip gelecek biziz, ayet var. Bitti. Bitti. Bu kadar basit. 14 tane laik ama kendilerine ilahiyatçı diyen laik Kemalist öğretim görevlileri. İlahiyatçı falan değiller. Önce onu size söyleyeyim. İlahiyat fakültesinde öğretim görevlisi bunlar. Bir kısmı. Bir kısmı ilahiyattan böyle geçmiş. Hepsini araştırdım. Hepsini tanıyamam. Şimdi onların genelde 14 tanesinin kahir ekserisi, o listedekilere baktım. Hepsi ya felsefeci, ya psikoloji, ya sosyoloji derslerine giren, yahut o bölümden bir titresi olan zerzavatlar. İçlerinden bir iki tanesi tefsirde görevli, onlardan da bir tanesi meşhur. Bundan 3-4 sene önce Kur'an Allah kelamı değildir diyen Mustafa Öztürk denilen bir başka zındık. Yani bir tanesi tarihçi, uyduruyor kafasından. Batıl kaynaklardan uyduran herifin biri. Bir tanesi din kültürü öğretmeniydi. İsmini söylemeyeceğim, ben onu zaman zaman anıyorum da yayınlamıyorum meşhur olmasın diye. Çünkü meşhur olmak için çırpınıyor. Din kültürü öğretmeniydi. Hamdolsun Milli Eğitim Bakanlığı'na teşekkür ediyorum. Onu attı görevden. Zındıklığından dolayı attı. Çünkü bu adam dövme yapabilirsiniz, rakı içebilirsiniz, sarhoş olmayacak kadar diyen talebe yetiştiriyordu bu ha. Lisede. Lisede ha. Din kültürü öğretmeniydi. Bunu attı. İşte liste bu. Liste bu. Hiçbiri ilahiyatçı değil. İlahiyatçı biziz. Şeriat hocasıyız biz. Tefsir, fıkıh, hadis, usulü fıkıh, usulü hadis, mantık, efendime söyleyeyim belagat. Sarf nahivi demiyorum, o zaten giriş dersi. Bunların dersini okuyan, okutanlara ilahiyatçı, şeriat hocası, eski dille müderris denir. Bunlar filozof. Anladın? O yüzden ciddiye almayın. Bir bildiri yayınlamışlar. Yazdıklarının da söylediklerinin de kıymeti bağırsak gürültüsü kadar değerli. Kibarını söylüyorum, anladın onu. İslam'a bu adamların İslam'a verdiği zararı Vatikan'ın, havraların, papazları, hahamları veremedi. Ciddiye almayın. Neymiş efendim? Şeriat İslam demek değilmiş.
Şeriat İslam demek değilmiş. Şeriat, hep anlattım ya, siz biliyorsunuz zaten bunu. Detaya girmeyeceğim, anlattık biz onu. Başınızı şişirmemek için zaten ezbere biliyorsunuz. Özeti şu, şeriat, aha bu Kur'an'ın Fatiha ile Nas suresi arasında kalan ve Resulullah Aleyhisselam'ın hadisi şeriflerini de buna katarsan şeriat buna denir. Başka lafa gerek yok. Başka lafa gerek yok. Şeriat budur. Tabi bunlar laik ve Kemalist oldukları için buna karşılar. Çünkü onlar Kemalizm şeriatının üyeleri. Kemalizm de bir şeriat. Şeriat ne demek? Kanun demek, yol demek. Yol, cadde demek Arapçada. Kemalizm şeriatının mensubu oldukları için Allah ve peygamberin şeriatini tabii ki kabul etmiyorlar. Çünkü Kemalizm şeriatı Allah'ın şeriatine, Muhammed Mustafa'nın şeriatine muhalif ve aykırı olarak inşa edildi. Yani bunu isteyen gelsin anlatayım. Çağırsınlar anlatayım. İslam dinine ne kadar aykırı düzenler olduğunu tarihi vesikalarla, ayet-i kerimelerle izah edebiliriz yani.